Merhaba. Daha önce saçımın ön hattında açıklıklar vardı. Yani bu durum beni çok mutsuz ediyordu. Sonra saç ekimi yaptırmaya karar verdim. Fakat piyasadaki firmalar güvensiz olduğu için çok araştırma yaptım. Sonunda Diamonds Klinik'le tanıştım. Zaten arkadaşım da Diamonds Klinik'te saç ekimi yaptırmıştı. Yani bu süreçten çok memnun kaldı. Klinik çok ilgiliydi. Yani saç ekimi öncesi ve sonrası fotoğraflarını gösterdiler. Yani arkadaşımla da bizzat birebir gördüm. Yani sonuçtan çok memnun kaldı. Ben de yaptırmaya karar verdim. Yaklaşık 3 ay önce saç ekimi yaptırdım. Daha henüz çok yeni. 3 ay sonra yine saçlar çıkmaya devam edecek. Ortalama bir sene sonunda maksimum sonuca ulaşmış olacağız. Şu an çok memnunum. Herkese tavsiye ederim.